Selam gençler, bugün sizlerle birlikte CraftRise'da The Bridge oynayacağız gençler. Daha çok The Bridge videosu için aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenip kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaptığınız takdirde beni sevindirmiş hem de gençler benim karşını vermiş olursunuz. Ve bu videoda ise gençler The Bridge'de tüm map'leri kazanmaya çalışacağız. Hadi hiç uzatmadan videomuza geçelim. İşte burada The Bridge map'lerin hepsini görebilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane The Bridge map'imiz var. Bunların hepsini kazanacağız. Hadi o zaman oyuna geçiyoruz. Evet gençler, ilk map'imiz olan U F O map ile karşınızdayım. Umarım partların hepsini kazanırız ve büyük ihtimalle videoyu ilk gösterim olarak izliyorsunuzdur. Çünkü videonun çok uzun olacağını düşünüyorum. O yüzden Aa, teşekkürler, başarımı sağladı. Ve atlayalım. Tamamdır. Şu anlık çok kolay ilerliyoruz. Ve A F K galiba. Haplarsa bile sayarım kazandım diye. Tamamdır, bu iki. Üçüncüsü geliyor. Adam gaza geldi. Tamam, üçüncüsünü de atlıyoruz. Bay bay. Üçüncüsü geliyor. Tamamdır. Üçüncüsü de, pardon, dördüncüsü gelmiş işte. Ve beşincisi de geliyor. Tamamdır. Kazandık. Diğer partta görüşürüz gençler. Yorgun Savaşçısı mapindeyiz. Ve her kazandığım map'i not alıyorum. Bilginiz olsun. Ve yine bu adam çıktı. Bana alacağımıza inanıyorum yine. Tamamdır. Kafesler açıldı. Adama bir kez kazma challenge yapalım. Tamamdır. Tamamdır. Kazma challenge yapmaya devam ediyoruz gençler. Bay bay. Vallahi bu adam aşırı kolay ya. Videoyu tanıyor mudur bilmiyorum ama tanısa yorum yazardı.
Tamamdır. Bu da kolaydı. Dördüncüsü de geldi. Şimdi beşincisini atıyoruz. Ve yine G G diyoruz. Haydi bakalım. Hatta yukarı çıka çıka böyle çıkalım. Tamamdır. Hatta şöyle. Tamamdır. Ten attık. Ve G G. Evet gençler, diğer bir map'imiz Retro. Bence bu map'i de alacağız. Bu kez buna bir S P S challenge yapsak oyun işine bak bağlı. Aynen bir S P S challenge yapalım buna. Kim yapıyor? Tamamdır. Biz buna bir S P S challenge yapalım. Bu bir. Gel bakalım. Tamamdır. İkinci atlayışımız da geliyor gençler. Şöyle. Oluyordu ama ya. Geliyor. Tamamdır. Tamam. Biz buna da atlayacağız. Üçüncüsü geliyor. Tamam. Bir vurduk. Tamamdır. Bir hepimizi daha yiyelim. Ah be. Tamamdır. Bu bir. Ok olarak bir. Bir vuruş. Bir de atlayış. Çıktı. G G. Evet gençler, diğer map'imize geçelim. Yine retro. Bunu atlayalım. Evet gençler, diğer map'imiz korkuluğa geçtik. Umarım bu adamı da bir güzel yeneriz. Pek Bridge oynamasam da yani yeneriz gibime geliyor. Hadi atlıyoruz. Bir bir geliyor bir. Ve bir. Şimdi gençler ilk gösterimde tahmin edelim. İkinci sayıyı kim atacak? Ben mi o mu? Ben diyenler iki desin. Eğer o adam atacak diyorsanız, daha doğrusu çocuk atacak diyorsanız bir yazın. Ya da eksi iki yazın.
Adam pes etti gençler ve kazandık. Diğer partta görüşürüz. Evet gençler, diğer bir haritamız olan yer çekimiyle karşınızdayım. Bakalım bu arkadaşı keseriz. Galiba ha, disguise sandım. Olabilirdi yani. Bilmiyorum. Düz üstüme koşuyor. Umarım böyle ilerleriz. Aynen, bence makro basıyor bu. Yani tamamdır. Bir gap daha yiyelim. Biz üstten gidelim. Şöyle. Evet, bu bir. Şimdi ikincisi geliyorsa lütfen ilk gösterimdeki chatten belirtin gençler. Tamamdır. Tamamdır. Yüksel. Tamamdır. Bay bay. iki. iki diyenler doğru bildi. Benden gelenler bildi. Üçüncüsünü de atıyoruz ve basket ya da tamam, ne dersiniz yine artık. <laughs> Yüksel. Bir oku ye. Sonra ben yine dördüncüsünü de atarım. Bakalım pes edecek mi? Belki bir şansı vardır. O da benim Twitch oynamama. Ee, gel ok attı. Tamam. U H C gibi kaz. Evet gençler ve C C. Evet gençler, bir de eski ham map'ine girelim. Tamamdır. Geriye kaç map kaldı? Saymadım. Ama bundan sonrakini sayacağım. Haberiniz olsun. Not alıyorum. Tamam, bir gap daha yiyelim.
Evet, bir gap daha yedik. Yok, yiyemedik. Adam girdi. Sağdan giriyoruz. Giremiyoruz. Dolanıyoruz. Giriyoruz. Bir şekilde de basketi atıyoruz. Ve attık. Belki gençler adam bize sinirlendi. Bu beni beş sıfır yaptı. O yüzden kafaya taktı bizi gençler. A K'nin tarafıma atlıyordum. Evet. Adam öyle bekle. Hatta dans ede de gireyim. Evet. Tam olmadı ama olsun. Üçüncüsü de gel. Aa, adam pes etti. Tamamdır. Bunu da kazandık. Diğer partta görüşürüz. Evet gençler, diğer bir map'imiz harika map'i. Bu map'i hiç unutmam. The Bridge geldiği zaman al olan ilk map'ti. Allah iki bin on sekizden beri var bu map gençler. Yani bayağı bir eski. Ve adam da oynamasını bilmiyor. Bu adama yani. Tamam, bu bir. İkimiz geliyor. Ark olalım mı demiş. Ama bilmiyor ki ondan büyüğüm. <laughs> Ha ha. Oğlum hatta bayağı büyük. Bunu da kazandık. Arkadaş olamayacağımıza göre. Diğer partta görüşmek üzere. Evet gençler, yorgunluktan sonra Pegman ile devam ediyoruz. Şöyle adamı halledelim. Birinci atlayışımız gerçekleşmiştir. Bir yine gap'imizi yiyelim. İnanın yani bittim ya. Ya of. İkincimizi gerçekleştirdik. Pes edecek gibi durabilir. Umarım pes eder. üç geliyor. Evet. dört geliyor.
Evet, beşincimizi de atlıyoruz. Ee, oh, hadi yapayım, hadi yapayım. Hadi yapıyorum. Ya tabii böyle değil. Tamamdır. G. C. Evet. Devam ediyoruz. İnanın gençler, enerji bitti bende. Gelsinler bakalım. Baba bu. Çi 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 yapıyorum. Bir gap olmadı. Bazen bir gap bile hayatı kurtarmaz. Ay seni Azerbaycan'dan çok severim. Gel sen de bir çay içsek. Yanında bir tarus kesek. Ee, ben de bir güzel atlasam. He, atladım. Yakşı olmuştur. <laughs> Evet. Of. Kazanamam mı diyorsunuz? O zaman Robot Adam G G izleyin. Ve benim sayemde kazanın. Evet, adamı dedim. Evet, adam izin verdi. Tamam. Üçüncüsünü de yaptık. Tamamdır. Dördüncümüze de izin verelim. Tabii ki bir M S biraz, bazen iki sekiz M S, doksan M S görülüyor. Orası ayrı. Bilen bilir, eski kanalımdaki bir tane videom vardı. CraftRise'den bir M S oluyordum. Ondan diyorum yani adama bir M S. Ve C C diyoruz. Gençler, aa, başlamıyor bir dakika. Evet gençler, devam ediyoruz. Tebrik arena P P'sine geçtim. Çünkü diğer türlü inanın yani farklı maplerin hiçbiri gelmiyordu. Ben de o yüzden Tebridge'in arena P P'sini yapıp bitirmek istiyorum videomu. Aynen, başka okum yok.
Tamamdır. C C C. Evet gençler, bir daha kadar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay gençler.